Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Oxygen Not Included'da ne nasıl yapılır serisine yepyeni bir video daha eklemek istedim. Ve bugün yine sizlerle birlikte yepyeni bir Türkçe e, Türkçe yamayı sizlere anlatacağım arkadaşlar. Sizlere tanıtacağım. Bundan üç sene önce bir tane Türkçe yama çekmiştik. O Türkçe yamanın artık desteği yok arkadaşlar. Zaten orada oynayan arkadaşlar da bunu biliyorlardır. Şimdi yepyeni bir Türkçe yama var ve tamamen yüzde yüz çevrilmiş durumda. Şöyle atölye kısmına giriyoruz. Daha sonrasında arama çubuğuna Türkçe yazıyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında açılan sekmeden dört tane Türkçe dil desteği var burada. Biz şu gördüğünüz çeviriye tıklayacağız arkadaşlar. Bunun içine açıyorsunuz ve buradan abone ol seçeneğine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında oyuna geçelim. Şöyle oyuna geçtiğimizde arkadaşlar oyunda da burada çeviriler kısmı var zaten. Oyunu açtığınızda buradan görürsünüz. Benim Space Out D L C'si falan var oyunda. Yani sizde vardır yoktur bilmiyorum ama hepsinde şu menü aynı. Çeviriler kısmına tıklıyorsunuz. Normalde şu dört tane dil oluyor orijinalinde. Ama siz oradan abone olduğunuz için buraya Türkçe dil desteği de geliyor. Bu buraya açtığınızda şuna tıklarsanız oyunu yeniden başlat diyor arkadaşlar. Oyunu yeniden başlata tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda, yeniden başlattığınızda bu oyun tamamen Türkçe olmuş oluyor. Dediğim gibi yani tekrar bir Steam sayfasına geçelim. Evet, Steam sayfasına geldik. Dediğim gibi burada dört tane dil seçeneği var. Biz şunu seçeceğiz arkadaşlar. Bayraklı, altında da Türkçe yazan, yaratıcının da yani bu çeviricinin de şu isimli olduğu dil desteğini seçeceğiz arkadaşlar. Oyuna girdiğinizde arkadaşlar şu çeviri kısmına tıkladığınızda şuradan da Türkçe seçeneğini üstüne basıp yeniden başlat dediğinizde oyununuz tamamen Türkçe olacak. Her şeyiyle Türkçe oluyor. Şöyle menüler, ondan sonra ses kısmı, oyun ayarları, daha sonrasında işte veri iletişim falan, burada ne, ne kadar ne görüyorsanız hepsi tamamen Türkçe oluyor. Ee, buradan zaten seçim yapabiliyorsunuz. Hepsini şey yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Türkçe dil desteğini e, bu şekilde oyununuza katabilirsiniz ve bu sürekli güncelleniyor. Yani daha dün yeni bir güncelleme geldi bu Türkçe dil desteği alakalı. Oyuna ne kadar ne güncelleme gelirse bu yapan arkadaş sağ olsun hemen hızlı bir şekilde güncellemesini oyuna yapıyor, çevirisini yapıyor ve güncellemesini sağlıyor. Zaten eğer Steam'den oyununuz varsa otomatik olarak kendisi güncelleniyor. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.